Bulgaristan Türkleri için unutulmaz bir acı olarak hatırlanacak olan bu büyük göçün üzerinden bugün tam 34 yıl geçti.
Bulgaristan Türklerinin göç sürecini anlatan Umuda Yolculuk Göç 89 isimli fotoğraf sergisi 17 Mart Cuma günü Yalova Kent Müzesi'nde açıldı.
Hatırlamak bile istemiyorum. Hani ne yaşamadık ki?
Subaşı Sözlü Tarih Çalışma Grubu, Yalova Balkan Göçmenleri Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği ile Yalova Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanan sergide 1980'li yıllarda yaşanan olayları anlatan fotoğraflar yer aldı. 34 yıl önce olaylara bizzat şahitlik eden gazeteci ve fotoğraf sanatçısı Behiç Günalan, protokol üyelerine sergideki fotoğrafları hakkında bilgi verdi. Ardından asimilasyona uğrayarak Türkiye'ye göç eden Yalova'daki Bulgaristan Türklerinin yaşadığı olayları anlattığı belgesel sinevizyonda gösterildi.
Bunu biz 1972'de Batı Rodoplar'da yaşayan oranın yerli Müslümanları, Kuman Türkleri dediğimiz Pomaklar isimleri değiştirildi.
Program sonunda Vali Muammer Erol ve Mustafa Tutuk tarafından belgeselde yer alan kaynak kişilere plaket takdim edildi.